Merhaba, programa hoş geldiniz. Türkiye'de belirli günlerde belirli bir takım olaylar olmaya başlar, yardımlar başlar. Onlardan bir tanesi de Ramazan bayramıdır. Kısa programda da söyledim. Neden bayram denildiğini pek e, anlayabilmiş değilim esasında. Ramazan diye geçiştireceğim bundan sonra. Yani geçiştireceğim dediğim öyle bahsedeceğim anlamında söylüyorum. Şimdi Ramazan'da yardımlar, e, zenginler daha çok Ramazan'da yardım ederler. Zaten işte zekat vardır, ona benzer şeyler vardır. Ben hep söylemişimdir. Yani bu o antikapitalist Müslümanlar sistemine pek inanmadığımı, çünkü Kur'an'ın bir takım şartlarından ya da gereklerinden bazılarının yerine getirilmesi için kapitalist olmak lazım ya da diğerlerinden daha zengin olmak gerekir. Bunlardan bir tanesi hacca gitmek, ikincisi umreye gitmek, üçüncüsü kurban kesmek, fitre ve zekat meselesi. Dört, eş sahibi olmak. Bu da maddi durumun yetiyorsa onlara bakabilecek konumdaysan bunu yapıyorlar. Neyse, bu, bu yardım dönemlerinde en önemli kişilerden bir tanesi de Sedat Peker. Gördüğünüz gibi bu kolideki yardımlar iki bin yirmi altı diye yazıyor. Eski bir fotoğraf olabilir diye kuşkulandım ama Sedat Peker gazetecilere yardımcı olmuş, iki bin yirmi altı diye yapmış. Yoksa ona da suçlama gelebilirdi. Eski kolimi gönderiyorsun diye. Neyse, o da yardımları e, esirgememiş e, ilginç bir şekilde. İlginç bir şekilde diyorum çünkü e, bildiğim kadarıyla Sedat Peker çalışmıyor. Bir işi falan yok ama yardım ediyor. E, bir izleyici Sedat Peker'in yardımlarını şu şekilde anlatmış. İsim vermeyeceğim. O da zaten kendi ismini vermemiş. Türkiye'de hiçbir ticari faaliyeti bulunmayan ve bünyesinde sadece tetikçi istihdam eden Sedat Peker yardım yapacağım ayağına iş adamlarından tehditle yüz milyon lira alıyor. Bunun yirmi otuz milyonunu yardım olarak dağıtıp Sedat Peker hayırsever mafya babası olarak topluma sunulup göz boyanıyor. Geri kalan para Peki, Peker'in Birleşik, Para, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki lüks yaşamına gidiyor. Bir video daha var. E, beyazlara bürünmüş e, Nuri gibi e, geliyor. Etrafındaki sakallı Nurilerle Sedat Peker. Onu verebilir miyiz bilmiyorum. Verebiliyorsak şu anda izliyorsunuzdur zaten. Şimdi Sedat Peker'den niye bahsettim? Çünkü Sedat Peker zamanını, ayını bilmiyorum. Yani ayını ve gününü bilmiyorum.
Ama e, ilginç bir misafirliğe, misafirlik yaşamış. E, kendisine bir misafir gelmiş. Kim gelmiş? Süleyman Soylu'nun gittiği söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Fotoğraf göstermezler. İleride koz olarak elinde bu fotoğrafları bulundurabilir Sedat Peker. Ama daha da ilginci, gitmekle, sohbet etmekle kalmamış. Süleyman Soylu Sedat Peker'den özür dilemiş. Neden özür dilemiş olabilir? Çünkü Sedat Peker yurt dışına kaçışını Süleyman Soylu'nun kendisine yardımcı olduğunu anlatmıştı ama Süleyman Soylu bunu yalanlamıştı. Yalanlamıştı ama işte bir takım televizyon görüşmeleri yapıldı. O televizyon görüşmesine çıkan gazeteci Süleyman Soylu'yla ayrı bir görüşme yaptı. O görüşmeler ortaya çıktı. Sedat Peker meğersem görüştüklerini e, izletiyor, dinletiyormuş ya da kayda alıyormuş. Görüşmeler e, canlı yayın olmak dahil olmak üzere bunların hepsi Sedat Peker'de var. Biz hep e, Kıbrıs'taki Falyalı olayını konuşuyoruz ama Sedat Peker'in konuştuğu bir takım kişilerle konuşmaları daha doğrusu bantı aldığını biliyoruz. O yüzden e, bir takım gazeteciler bir dönem ara verdiler gazeteciliklerine. Sonradan şimdi tekrar başladılar ama gene de tam da ana akıma çıkamıyorlar henüz daha. O kadar affedilmediler büyük bir olasılıkla. Neyse, Sedat Peker e, bu özrü ne zaman açıklayacak onu bilmiyoruz. Ama ikinci olay, Süleyman Soylu Sedat Peker'e gidip özür dilemiş ama ikinci olay çok daha önemli. Süleyman Soylu'nun artık yavaş yavaş Türkiye'den kurtulma çabaları. Bunu ben çok önceki programlardan anlatmıştım. Hatta Artı T V'de de anlatmıştım. Çünkü Süleyman Soylu'nun o Erdoğan'ın üstünü çizdiği, milletvekili yapmayacağı son seçimlerde ve sonradan M H P'nin bastırması üzerine tekrar milletvekili ve bakan yaptığı dönemi anlatıyorum. O dönemde eşinin bir kısmı e, Almanya'da yaşıyor. Almanya'ya geliyor. Benim de tanıdığım birisiyle görüşüp Almanya'da ne iş yapabileceğini, ticari olarak nasıl bir faaliyette bulunabileceğini araştırıyor. O kişi böyle bir dönemde konuşurdu canlı yayında. Ama söyledim mi daha önceki programlarda bilmiyorum. Çok erken yaşta, benden neredeyse yirmi yirmi beş yaş genç bir arkadaş. Çok genç yaşta kanserden iki üç ayda birden gözümüzün önünde gitti. Neyse, o dönemi biliyoruz. Sonra Süleyman Soylu o görüştüğü arkadaşla o yörede pek faaliyet yapamayacağını anlayıp eşinin bulunduğu şehre doğru giderken, şehirleri söylemeyeceğim, eskiden söylüyordum, hata yaptım. Bu bir güvenlik meselesi onlar açısından ki doğrusu da budur. Oraya gidiyor. Fakat o sırada tam işte M H P ile Erdoğan görüşmesi, Devlet Bahçeli Erdoğan görüşmesi, Erdoğan tekrar kayda alıyor ve anımsayacaksınız Dışarıdan bakanlar yapılırken o dönemde meclisten dört bakan milletvekilinden istifa ettirilerek bakanlığa getirildi. Bunlardan bir tanesi de Süleyman Soylu'ydu. Şimdi Süleyman Soylu Almanya'daki araştırmalarından sonuç alamayınca büyük bir olasılıkla başka bir karara vardı. Bir söylentiye göre Süleyman Soylu Fransa'da evler almaya başlamış. Bu, bu evlerin Paris'te olduğu tahmin edilebiliyor. Fransa'da bir kişinin şirketi olup olmadığını internet üzerinden bunun uzman arkadaşlar var. Hileyle değil, gayet açık bir şekilde görebiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz ama ev tapu olayına giremiyorsunuz. Bir söylentiye göre bir sokağa tam, yani kısa bir sokak olur, olabilir. Bir sokağa ya da birkaç evi bir sokakta bir, birkaç evi birden aldığı söyleniyor. Süleyman Soylu şunu anlamış olabilir. Artık bana Erdoğan iktidarında yer yok. Erdoğan iktidarından sonraki dönemde de artık Erdoğan olmayacağı için bana Türkiye'de yer yok, yargılanabilirim. O yüzden Almanya, Fransa e, bu şekilde yaşamam gerekir diye olabilir. Ama bu Sedat Peker'le barışma ve özür dileme toplantısından sonra alındıysa bu evler, acaba diyorum e, sokağın bir tarafını Süleyman Soylu, bir tarafını Sedat Peker mi alıyor? Yavaş yavaş Sedat Peker de Birleşik Arap Emirlikleri'nden eğer bir takım e, sorunlarını, pasaport, kimlik gibi sorunlarını Süleyman Soylu vasıtasıyla çözerse, ki hala az da olsa sözü geçiyordur, beraber Paris'te e, karşılıklı evlerde oturup pencereden birbirlerine el mi sallayacaklar acaba? Bunların hepsi birer muamma, bakacağız, göreceğiz. Ama e, araştıracağım, her şeye karşın araştıracağım. Paris'te mi ev aldı, Fransa'nın başka bir yerinde mi aldı? Artı çok emin bir yerden aldım bu duyumu, onu söyleyeyim. Dedikodu olması olasılığı çok az. E, çok garanti bir yerden aldım. Ama her şeye karşın dedikodu olarak çıkarsa da söyleyecek bir şey yok. Çünkü dediğim gibi Almanya'da ilk milletvekilliğinden, yani bir daha milletvekili yapılmayacak üstü çizildi laflarından sonra Almanya'da iş kurmak için görüştüğü kişi benim tanıdığım kişi. Ha diyeceksiniz ki senin tanıdığın kişiyle niye görüşsün? Ee, birincisi e, onu bilmeyebilir. E, çünkü ben de hemen hemen onun görüştüğü dönemlerde tanıdım bu kişiyi. Hatta görüştüğü dönemde tanımıyordum da. Daha sonra tanıştırıldım. İkincisi şöyle bir şey var. Yurt dışında benim görüştüğüm, hatta Türkiye'de de Bütün görüştüğüm arkadaşlarımın hepsi benimle aynı dünya görüşü paylaşmıyorlar. Dünya böyle bir şey değil. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ayrı siyasi partilerde, ayrı dünya görüşlerinde olan insanlarla da görüşülüyor yani. Dünya böyle bir sistem. İki tarafta birbirlerini her ağzını açtığında lafı ağzına tıkamıyorsa, bunun kavgasını etmiyorsa dünyada böyle yaşanıyor normal şartlarda. İşte bir bildiriye itiraz, şey, bir eyleme, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir eylemine itiraz etti diye aydınlar dilekçe hazırlayıp da e, onu basına bildiriyorlarsa dünyanın medeni ülkelerinde o Milli Eğitim Bakanı bundan dolayı soruşturma açtırmıyor mesela. Bir dahaki programda görüşmek üzere.